Her olay sizi size kazandıran bir düğümdür. Bu düğümleri bir bir çözmek ise kaderi programınızın, planınızın yazgısıdır. Bazısı bu düğümleri çok çabuk çözer, bazıları ise çok zorlanır. Bu kader dediğiniz şeydir. Kaderiniz evriminize paralel olarak işler sevgili arkadaşlar. Yani e, eylemlerinize, dini açıdan amellerinize göre e, kaderinize yön vermiş olursunuz. O yüzden herkes seçimlerine dikkat etsin. Sonra başınıza bir şey geldiğinde Allah'ım bunlar niye başıma geliyor diyeceğinizi, ben nerede hata yaptım ki herkes kendine bakacak. Yani Pir Hünkar Hacı Bektaş'ın dediği gibi her ne arar isen kendinde ara, Kudüs'te, Mekke'de, hacda değildir. Yani neticede burası bir deneyim okulu, bir tekamül okulu burası. Buraya siz kendinizi aşıp yükselmek için geldiniz. Deneyimler yapmak için geldiniz. Ee, yukarıda verdiğiniz sözleri hatırlamıyorsunuz içine girdiğiniz beyinde ama neticede yaşadığınız olaylarla bunlar aslında size hatırlatılıyor. O yüzden burası farkındalık okulu. Farkındalık okulunda farkına varmayanları sürekli getirip götürüp farklı farklı bedenlerde, farklı ailelerde ta ki olana kadar e, bunu e, yaşatır ilahi nizam sevgili arkadaşlar. O yüzden kötü insana kötü gözüyle bakmayın. Bilgide diyor ki kötüler sizin en iyi öğretmeninizdir. Onlar olmasa siz hiçbir şey öğrenemezdiniz. Yani Kur'an'da ne diyor? Her şerde bir hayır var, her hayırda bir şer var. O yüzden her daim yaşadığınız her olayı, her anı bir kitap gibi okuyup ders çıkarmak lazım. Kitap sadece elinize alıp okuduğunuz yapraklardaki yazılar değildir. Yaratılmış olan her şey birer kitaptır sevgili arkadaşlar. Hepinize saygı ve sevgiler sunuyorum.